Selam dostlar, herkese merhabalar. Biliyorsunuz birkaç gün önce İstanbul'da Miro güvercini almıştım. Şu anda yoldalar. Onlara güzel bir kümes yapacağız arkadaşlar. İddialı bir kümes olmayacak. Sadece geçici süreliğine kışı atlatacak şekilde mütevazi bir kuş barakası yapacağız. Kümes yapacağız. Güzel kümesimizi daha önce de size söylediğimiz gibi köşeye modern bir kümes yapmayı düşünüyorum. Buna da yazın başlayacağız. Kışın havalar soğuk olduğu için buna başlamak istemedik. Şimdilik videoya ara verelim arkadaşlar. Kümes yapımına başlayalım. Finalde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Selam dostlar. Tekrardan herkese merhabalar. Bugün ikinci günümüz. Gördüğünüz gibi kümesimizi bitirdik. Miro kuşlarımızı aldık, içine kattık. Her şey çok güzel gidiyor arkadaşlar. Kümesimizde yani ufak tefek sorunlar olabilir. Dört dörtlük bir kümes yapmadık. Sadece geçici bir kümes yaptık. Kümesimizi normalde şuraya yapacağız. Şöyle size göstereyim hemen.
Normalde şuraya yapacaktık arkadaşlar. Yazın gelmesini bekliyoruz. Kışın bayağı bir uğraşacağımız için kışın soğuklarda bu işi yapmak istemiyoruz. Kümesimizi yapmak istemiyoruz. Şöyle kümesimizi de gösterelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu alan gezme alanı arkadaşlar. Güvercinler normalde şurada duracak. Normalde bu kapısı bizden taraftaydı. Hani şunlar gibiydi arkadaşlar. Şöyle portatif kümesler gibiydi. Biz bunu ters çevirdik. Ters çevirdikten sonra şöyle bir hol yaptık arkadaşlar. Güvercinler istediği gibi buraya girip çıkacaktır. Şu anda yeni oldukları için korkuyorlar. Girip çıkmıyorlar. Şöyle yan taraftan da size gösterelim şöyle kümesimizi. Güvercin kümesimizi gösterelim. Arkadaşlar kesinlikle 1 TL masraf etmeden kendi imkanlarımla bu kümesi yaptım. Şu anda masraf etmek istemedim. <clears throat> Elimdeki malzemelere göre bu kümesi yaptım. Şöyle size miroları da göstereyim arkadaşlar. Yani dört dörtlük mü buna ben karar vermeyeceğim arkadaşlar. Ama iyi kalitede diyebilirim. Tabii ki bu yarışmaya gidecek abilerimizin kümesindeki güvercinler gibi değildir. Şimdi bunların ufak tefek rütuşları kaldı. Şöyle size içeri gireyim. <clears throat> Ortam karanlık olduğu için renklerini tam göremeyeceksiniz. Bir tüneklik yapacağız arkadaşlar. Bir de yumurtalık yapacağız. İçine küçük bir yine kulübe koyacağız arkadaşlar. Bunu zamanla yapacağız. Şunların tatlılığına bakar mısınız arkadaşlar ya? Çok iyiler. Renkleri çok güzel. Bu renk benim çok hoşuma gitti. Her zaman beslemek istiyordum. Buradan Mehmet Ali Koç abimize de selamlar olsun. Kendisi aşıladı bana bu hastalığı. Normalde hani güvercini pek beslemezdim yani. Daha doğrusu hiç beslemedim. Küçükken bir taklacı almıştım. Bir 5-6 ay ona baktım. Daha sonra öldüler. Ölünce de bir daha beslemek istemedim. Ama inşallah bunları öldürmeyiz. Yavrularından da bol alırız. Bolca yavru alırız arkadaşlar. Şöyle sulukları var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şuraya tavuk suluklarını koydum. Yemlikleri burada, güvercin yemi, karma yemler. Hepsini veriyorum arkadaşlar. <clears throat> Ben beğendim kuşları. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Şu anda ürkek oldukları için yeniler. Dışarı pek çıkmıyorlar. Ama yakın zamanda çıkacaklar. Şöyle bir sistem yaptım arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yani bir saniye arkadaşlar. Şunların üzerine çıkıp dışarıyı, pencereyi izleyeceklerdir. Şuradan zaten güneş geliyor. Güneşlenecekler. Yine burada tüneyecekleri yerler var. Görüyorsunuz. Bu zaten güneş enerjisinin ayakları arkadaşlar. İskelesi. Bunu değerlendirmek istedim. Böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Şunu en çok hoşuma şu gitti. Büyük ihtimalle güvercinler buraya çıkıp etrafı izleyeceklerdir.
Mütevazi bir kümes oldu arkadaşlar. Mütevazi bir baraka oldu. İnşallah bolca yavru alır ve bu serüveni hep birlikte takip ederiz arkadaşlar. Şöyle kapımızı da hemen kapatalım. Kediler girmesin. Çünkü kediler arkadaşlar bizi çok üzdü. Çok yaramazlıklar yaptı. Kümeste onlarca fare varken arkadaşlar gelip civcivlerimize, güvercinlerimize, tavşanlarımıza saldırabiliyorlar. Dün çok kötü bir talihsiz bir olay yaşadık. Bunu da video kaydını aldık. Yarın saat 9'da izleyebilirsiniz, sabah 9'da. Çok büyük bir talihsizlik yaşadık arkadaşlar. Bunda benim de payım var. Şimdilik söylemek istemiyorum. Videoda zaten yarınki videoda öğreneceksiniz. Kedilerle başımız dertte, çok dikkatli olmalıyız. Hatta ve hatta burayı şöyle buraları komple fileyle kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü kediler iyice cılkını çıkardılar işin. Fare yemiyorlar ama farenin dışında bütün hayvanlarımızı yiyorlar. O yüzden kedilerle ilgili de önlemler almamız lazım arkadaşlar. Birinci güvenliğimiz kedi olacak. Çok yaramazlıklar yapıyorlar. Bizi üzüyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi onlara da önlem alacağız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere Miro güvercinlerimizin barakasını yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Şimdilik yaza kadar kendilerini idare edecekler. Miro güvercinlerimizi aldık. 1+1 buff zibritimiz geliyor arkadaşlar. Astrolop civcivlerimiz geliyor. Her şey çok güzel ilerliyor arkadaşlar. Bu arada çekilişe katılmayı unutmayın arkadaşlar. Sergen Tosun kardeşimizin YouTube kanalına abone oluyorsunuz. Benim kanalıma abone oluyorsunuz. Daha sonra Sergen Tosun kardeşimizin çekiliş videosunun altına katıldım yazarak çekilişe katılmış oluyorsunuz arkadaşlar. Kendisi size numara verecektir. Bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Takip.